Merhaba arkadaşlar, Esralı Lezzetlere hoş geldiniz. Yine bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Güveçte mantarlı tavuk sote. Ramazan ayında çok güzel bir yemek tarifi denemenizi istiyorum. Tenceremin içerisine bir miktar yağ ekledikten sonra bir adet küp küp doğramış olduğum kuru soğanı ekliyorum. İçerisine bir adet ince dilimlenmiş kırmızı kapya biber, iki adet dilimlemiş olduğum yeşil sivri biber, kavrulan malzemelerimizin içerisine yedi yüz elli gram küp küp doğranmış tavuk göğsünü ekliyorum. altı yüz gram küp küp doğramış olduğum mantarı ilave ediyorum. bir yemek kaşığı salça, dört adet ince doğranmış sarımsak ilave ediyorum ve malzemelerimi şöyle biraz kısa karıştırdıktan sonra içerisine bir miktar tuz, kimyon ve karabiber ekliyorum. Burada ölçü vermiyorum. Damak lezzetinize göre ayarlayabilirsiniz. Eğer videolarımı izliyorsanız kanalıma abone olup deneyimlerinizi yorum kısmında benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.
Evet, suyunu bırakıp yavaş yavaş çekmeye başlayan, e, yemeğimi altını kapatıp ocaktan alıyorum. Toplamda yedi adet dolu dolu güvecim çıktı. Ramazan aylarında çok güzel bir lezzet. Hazırlamış olduğum güveçleri tepsimin içerisine diziyorum. Evet, güveçlerini fırına vermek üzere üzerlerine kaşar, rendelemiş olduğum kaşar peyniri ekliyorum. yüz seksen derecelik fırında kaşarlarımız eriyip kızarıncaya kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.